Usta kendini ağırdan satıyor, video şey yapıyor diye bir var. Nasıl da kendini ağırdan satıyor.
Evet, bugün bugün Kocaeli Körfez İlimtepe'den başladık. Evet, Körfez İlimtepe'den başladık. Oradan Taraklı'ya geçtik. Ters taraftan buraya gelmeyi denedik tabii, biraz aksiyonlu oldu ama Taraklı'da dedik ki cuma namazımızı kılalım. Sonra Taraklı'da alışverişimizi yaptıktan sonra çıktık Karagöl'e doğru. Tabii Karagöl'de kalabalıklık var yani. Karavancılar vesaire. Göl kenarı olmaktansa Çardacık Yaylası'nı zaten hedeflemiştik. Yollar değiştiği için farklı bir geçişler yaptık. Sultanpınar'ın arka tarafını dolaşmak zorunda kaldık. Çardacık Yaylası'ndan Karagöl tarafına geçiş orman yolu için nasıl bilmiyorum. Yarın bir gözlemleriz belki. Yürüyüş yaparız hafiften. Sonrasında Sultanpınar Yaylası, oradan Acelle, oradan Çardacık Yaylası. Bu ikinci gelişimiz mi? Üçüncü mü geldik? Daha önce biz gelmiştik seninle buraya. Değil mi?
Yürüyüşe, yürüyüşe falan gelmiştik. İlk kampımızı buradan yapmıştık daha önce. Zaten onda yine videomuz var. YouTube'da yayınlamıştık. Değerli dostlar. Çok iyi ya, bir yarısı
Dostları izleyin mutlaka.
Yayınladık ki millet gelmiş zaten.
Evet.
Yani Nisan ayının bu bayram sonuna doğru bu kadar kişi olması burada yani normal değil.
Biraz kalabalık var.
Ya bu, bu sene yani bu sene esnaf kış olmadı. Demin videomuz yarım kalmış dostlar. Ayşe Hanım çay istedi.
Yeter yeter. Yeter yeter.
Demini koyduk. Şimdi suyunu koyalım. Dikkat et fokurdamasın.
Çok kaldırma yukarı. Bak köpürmesin. Ha. Tamam yeter. Tamam.
Gökmen adı ateşi körüklüyor. Demin düştükten sonra video durmuş. Biz de boşu boşuna sallamışız tabi. Kaldık orada tabi. Eksik kalmışız ya. İki çadırımız var. Yani iki çadırla kampımızı yapıyoruz. Araba buraya rahat bir şekilde geliyor. Biraz yollar tabi toprak, bozuk yollar. Kuru olması tabi avantaj. Hatta binek araçlar bile buraya kadar çıkmış. Tabi Karagöl tarafından gelmek zor. Sultanpınar, Acele tarafından gelip buraya ulaşmak daha kolay. Biz biraz dolaştık. Hem sağa solu gözlemledik. Ne var ne yok diye. Rüzgar gülleri falan yapılmış. Bayağı bir aktif şekilde çalışıyor. Tabi bu bölgede göremiyoruz onları. Rüzgar gülleri yapılınca yeni yollarda açılmış. Evet Ayşe, sen ne düşünüyorsun? Kamp alanı, ortam, kuş sesleri, cıvıl cıvıl.
Ya buraya önceki önceki sene de gelmiştik. Burasını seviyoruz zaten. Sessiz, sakin. Suyumuz yakın. Güzel. Bu sefer biraz daha soğuk sadece. Farkı orada yani.
Evet, geçen sefer aslında çok sıcak değildi ama
Benim de ama Mayıs, Mayıs ayında birazcık daha sıcaklık. Hani aslında gündüz biraz daha sıcak olur ama akşamları daha soğuk oluyor tabii.
bu gece daha soğuk olacak tabii. Ama uyku tulumlarımız eksi on beş ya.
Yani inşallah.
Eksi on beşe de artık üşürsek.
Üşüm.
Evet, kamp duayenimiz Gökmen. Geçen sefer de bir söyleşimiz vardı. Videoda yayınlamıştık. <laughs> Şimdi Ayşe baygınlık geçiriyor şu anda. Öncüm ortam nasıl? Tam güzel de.
Yani ne demek istedin? Gökmen'le iki bin yediden beri bu doğa yürüyüşleri, doğa sporları tarafında trekkingle ilgileniyoruz tabii. Kampçılık, trekking. Daha önce dağcılık falan da yaptık. Belli noktalara çıkışımız oldu. Gökmen bayağı bir noktaya çıktı. Hasan Dağı, Erciyes, Aladağların bayağı bir kısmına çıktı. Gökmen'le bir e, Naim abiyle bir medetsiz tırmanışımız <laughs> olmuştu.
Çok medetsiz bir yer.
e, Sarayköy'den bir miktar yürüdükten sonra kampımızı atıp zirve yapacaktık ama o gün öyle bir rüzgar vardı ki çadırın tepesi kafamıza vurunca çıkmama kararı aldık. Oradan geri döndük. Güzeldi ama o da güzeldi. İvriskaya anıtı vardı orada. Friklerden kalma.
Frikler ha.
Evet, oraya ziyaret ettik.
Frik mi Hitit şey mi?
Hititler miydi?
Hitit.
Frikler ya da Hititler olması lazım.
Frikler bu tarafta.
O da güzeldi. Uludağ kampımız oldu geçmişte. İlk şey faaliyetimiz neresiydi? Daha faaliyetimiz şeydeydi.
Kızlar siz.
Kızlar Sivrisi. Antalya. Elmalı tarafında. Ondan sonra başladık zaten. İkinci zirvemiz şeydi.
Alaca mı?
Alaca zirvesiydi ve sanki Mısır piramidine tırmanıyormuş gibi izlenim verdi bize. Açıkçası imanımız gevredi yani çıkana kadar. Öyle bir şeydi. Yani çok gerçekten çok açılı bir zirvesi var. Ama diğer taraflarda Demirkazık'a ben gitmedim.
Yol uzun.
Gökmen çıktı bir defa. Değil mi? Sen bir defa mı çıktın oraya?
Karasay, Eznevit, Demirkazık.
Biz Zeki, Zeki Ortakçı'yla burada Zeki'ye selam söylüyorum. İzmir'de kendisi. Zeki ile aynı gün içinde Emler, Karasay, Eznevit yaptık ve ters taraftan kamp alanı. Sokullu muydu kamp alanı? Öyle bir şeydi. Oraya geldik. Toplamda yirmi küsur kilometreydi. Yani bizden başka böyle bir şey yapan var mıydı bilmiyorum. Aynı, aynı gün üç zirve yapıp farklı bir rotadan kamp alanına döndük. O da güzeldi. İleriki hedeflerimizde Ayşe Hanım'ı da bu dağcılık faaliyetlerinde bir tık böyle Emler zirve olabilir.
Ya o trekking rotası zaten.
Ayşe Hanım ne dersiniz? Trekking rotası gibi düşün. Ama sürekli çıkış. Tabi arkada Yedi Göller tarafına geçip oradan e, Kayseri tarafına doğru Kapuzbaşı şelalelerine doğru gitme şeyimiz olabilir.
Yani kolay geçiş ya.
Böyle bir rotada oluşturabiliriz. İleriki zamanlarda bunu düşünüyoruz. Düşünüyor musun?
Olur.
Olur mu?
Olur.
Olur. <laughs> Olurmuş o zaman. Sıkıntı yok. Kampımız devam ediyor. Yarın ola hayrola gece neler yaşayacağız onları da birazdan göreceğiz. Evet, kampımız devam ediyor. Ateşi körükledik. Hava soğudu. Saat dokuza geliyor.
Sabah kahvaltısını hazırlıyoruz. Güzel bir güne uyandık. Hava gece biraz soğuktu. Biraz değil, bayağı soğuktu. Evet, kahvaltıda neyimiz var bakalım şöyle bir.
Daha hazırlığı bitmedi ki. Kavurmalı yumurtamız var.
Oo. Bu, bu peynir ta Kıbrıs'tan geldi. Ellim peyniri. Oranın meşhur biliyorsunuz.
Evet, elim. Elim peynirli. Tabak, hangi tabağı koysak ki bunu ya? Ha? Şu tabaklardan birini bence şey yap. Kes Metin'cim. <laughs> Kes.
Kesmem.
Kes. Metin keser misin?
Kesmem.
Gökmen abi şu tatlıyı alsana şuradan ya.
Kesme. Ayşe'nin yaptığı güzel bir tatlı var.
Onu kahvenin yanına artık.
Evet, kavurmalarımızı tavanın içine koyduk değil mi Gökmen? Yağını salmasını bekliyoruz. Çok özel bir tariftir bu. Yanında hemen kararmış alüminyum çaydanlıkta çayımız da demlenmiş vaziyette. Doğada olmak gibisi yok tabi. Doğada olduğunuz zaman bunlar daha tatlı geliyor size. Şeyi hiç düşünmüyorsunuz. Kilo alır mıyım almaz mıyım? Gökmen ustamız şey yaparken biz de
Sanki biraz kuru oldu gibi.
ekmek banalım.
Ben size dedim. Biraz zeytinyağı koyalım içine.
He.
Yumurta yapışır da şey yapmaz sana.
Harika.
Geleyim mi Gökmen abi?
Bir şey duyuyor musunuz arkadaşlar?
Bir şey gel diyoruz derken
Kavurmanın, kavurmanın yağ sesi. Bak. Çok önemli bir etken.
senin sesinden duyulmuyor ama.
Bir de bunun tadını düşünün.
Tamam, ısınmıştı böyle şey. Bu da kanadı pişmiş.
Hakiki köy yumurtasıyla buluşuyor. Ayşe son vuruşu yaptı. Yumurtayı sahana yaydı. Sıra şu anda Gökmen'de. Gökmen gerekli karışımı yapıp kavurmalı yumurtayı hazırlıyor. Tek, peki ben bunun neresindeyim? Ben bunun yemek kısmında <laughs> olacağım.
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi yemek kısmındayım. Tabii ateşin harlanması vesaire teknik bir iş olduğu için orada ben müdahale ettim arkadaşlara.
Tabii orada odun odunları temin etmek, kırmak, vurmak.
Evet, e, odun bizim beşinci element olduğu için çok iyi anlarız bu işte.
Şeyde eriteyim mi Metin?
Ne?
Yani doyarsınız ya. Eritmeyeyim onu bir daha.
Ne? Yağ mı?
Kayma.
Kars'tan getirdiğimiz yağ değil mi o?
Yok, sadece o değil. Ben kaymağı da pişirdim de.
Yok niye diyorsun ya? Kameraya çekim yok. Kars'tan getirmemiş miydik o yağı biz?
Bir kısmı ondan var ama hepsi o değil. Kaymak da var içinde.
Hmm, tamam. Gerçekten güzel bir gün. Bayram sonuna doğru Çardacık Yaylası'na kaçmamız iyi oldu. Gece soğuğu yedik ama. Ama bugün güzel.
Soğuğu yemedik, donduk.
Donduk mu? Ben olumlu bakmak istiyorum.
Aş, aş, aşırı pişmesin lan belli.
Nasıl?
Aşırı pişmesin.
Ayşe Hanım ne diyorsunuz? Ee,
Tamam, pişmesin diyorsanız pişmesin. Ortaya tahtayla koyalım.
Yok sen bilirsin, dibi, dibi şey olacak ya. Bunun altına.
Dur Gökmen abi o tahtayı.
Şunu mu?
Dur temizleyeyim onu da. Metin. Ayrıntıları çekmesen olmuyor mu hayatım?
evet, hellim peyniri bir taraftan. Ayşe aldı şu anda.
Ben ne diyorum ona aklım. Şimdi kara zaten.
Güneş bizi ısıtıyor bir taraftan tabii ki. Güzel bir gün. Devam ediyoruz etkinliğimize.
Evet, kahvaltı sonrası közde Türk kahvesi yapıyoruz. Ayşe, parmaktan çeker misin lütfen oradan? Ya neden böyle videoyu sabotaj yapma eğilimindesin sürekli? Neden?
<laughs> Kaplumbağa neden?
Neden? <laughs> Kaplumbağa neden mi? <laughs> Bakın üstündeki köpüğe bakın. Köpüğe. Köpüğe bakın. Neredeyiz? Çarcı, Çardacık Yaylası. Evet, Çardacık Yaylası'nda bir tura çıktık. Ayşe ile beraber. Evet, köstebekleri kazımış her taraf. Dere boyu devam ediyoruz su kaynağı boyunca. Burada da bir su kaynağı var. Ama bugün ha, gündüz hava güzel ama yani yine de soğuk. Soğuk esiyor. Buranın rakımı kaç metre? bin iki yüz bin iki yüz elli civarı. Yaylanın rakımı. Soğuk olmasına sebebiyet veriyor. Hemen yukarıda yayla evleri var. Da iki bin yirmi iki yılında gelmiştik buraya. O zaman Mayıs ayının sonlarına doğruydu. Hayvanlarını getirenler vardı o zaman. Koyunlar, inekler. Evet, bir tane yılanla karşılaştık şimdi. Kör yılan bu. Küçük bir şey. Merhaba yılancık.
Tabii havanın biraz ısınmasıyla yılanlar da çıkmaya başladı. Daha çok erken ama yine çıkmışlar. Dikkatli olup yılanların üstüne basmayalım. Zararsız hayvanlar bunlar. Daha doğrusu gördüklerimiz zararsız.